Evet canlar, açıortay alan ilişkisi başlığındayız. Öncelikle açıortayı tekrardan bir hatırlatalım. Bakın canlar, hatırlayın şu açımızın açıortayı CP, bakın doğrusu gördüğünüz gibi, daha doğrusu ışını diyelim. Bakın şurada, yani açıyı ortalayarak gelen bir ışın ve canlar bu açıortay kolu üzerinde herhangi bir nokta seçtiğinizde yan kollara indiğiniz dikmeler birbirine eşit ve ayırdıkları parçalar da birbirine eşittir demiştik daha öncesinde açıortayı anlatırken, ama burada da hatırlatmış olalım. Şimdi burada bakın alan parçalaması yan kenarlara göre gibi duruyor ama şöyle diyebiliriz bakın. Öncelikle tabii şurada biz açıortaylı söylememiz gerekiyor. Şurada bir açıortaylık olacak. Canlar daha öncesinde açıortay oranlamasını anlatmıştık. Şöyle bir gösterelim. Mesela diyelim ki şu yan kenarlar 2'ye 7 olsun. Herkes kendi altındaki parçaya açıortaydan kaynaklı, açıortay oranlamasından kaynaklı katlarını indirebilir diyorduk. Canlar yan kenarlar kendi altına, tabanlarına, katlarına indiriyorsa biz de alanda hatırlayın tabana göre alan paylaştırma öğrenmiştik. Yani buraya 2A'ya 7A diyebilirsiniz. İşte bundan kaynaklı hani yan kenarlar aslında buraya C'nin katı, buraya B'nin katı, yani alanlar oranı da tabanların oranıyla aynı olacaktır diyebiliyoruz. Ve C maddemizde canlar yine aslında daha önceki sorularımızda denk gelmiştik. Hatta şuradan bir açıortay var, şuradan da bir açıortay var. Bakın şurası bir açıortay, şurası da bir açıortay. O zaman biz şuraya mesela E diyelim. E dediğimiz şu anda iki iç açıortay burada kesiştiği için buraya biz iç teğet çemberin merkezi diyebiliyorduk. Hatta siz diğer köşeden de buraya çizdiğinizde bu da açıortay yapmış olacaktır demiştik. Canlar açıortay kolundan yan kenarlara indiğiniz dikmeler neydi? Birbirine eşitti bakın, eşit eşit. Aynı şekilde şu açıortay kolundan yan kola dikme inmiş tek çizgi. Diğer yan kolda siz inin tek çizgi. Bakın şimdi şöyle gösterelim. Şu sarıyla boyadığım, kırmızıyla taradığım ve beyaz kalan üçgenlere dikkat edin. Üçünün de yükseklikleri aynı. Üçünün de yükseklikleri aynı olduğu için canlar tabanları ne ise, bakın gördüğünüz gibi tabanları ne ise, bakın C, A, B tabanların oranı ile alanları oranını yerleştirebiliyoruz.